Bir satıcı bir ürünün yüzde kırklık kısmını yüzde kırk beş karla, kalan kısmını yüzde yirmi karla satmıştır. Buna göre bu satıcının tüm satışlarının kârı yüzde kaçtır diye soruyor soru. Şimdi yüzde problemlerinde her zaman başlangıç olarak yüzü alıyoruz. Çünkü bizim uğraştığımız şey hep yüzde. Bakın yüzde. O yüzden malın tamamına veya ürünün tamamına yüz ile başlıyoruz. Her zaman başlangıcımız yüz. Şimdi bu yüz, yüzlük kısmın yüzde kırkını bulmam gerekiyor. Normalde bir sayının yüzde kırkını bulmak için o sayıyı kırkla çarparsın, yüze bölersin. Yüzde başlamamızın en temel amacından birisi de bu. Bir sayının yani yüzün yüzde kırkı direkt kırkı verir. yüz sayısının yüzde kırkı kırkı verir. Yüzde ellisi elliyi verir. Yani direkt sonucu verir. O yüzden kırklık kısmı bir kısmı, diğer kısmı kalanı da yüzde altmışlık kısmı olur. Şimdi bu yüzde kırklık kısmını yüzde kırk beş kar yapacağız. Şimdi kırkın yüzde kırk beşini bulmam gerekiyor. Yani kırk beş ile çarpıp yüze bölmem gerekiyor. Sadeleştirmeleri yapalım. sıfır sıfırı götürdü. beşe böldüm dokuz, beşe böldüm iki, ikiye böldüm iki. dokuz kere iki on sekiz kar. kırka on sekiz kar eklersem elli sekiz olur. yüzde altmışlık kısmını da yüzde yirmi karla yapıyor. Onu da şurada yapalım. altmışın yüzde yirmisini buluyorum. Yani altmışı yirmi ile çarpıp yüze bölüyorum. Sıfırlar gidiyor. Sıfırlar gidiyor. Kalan sağları çarpıyorum. altı ile ikiyi çarptım on iki. Burada da on iki kar yapıyorum. altmışa on iki ekliyorum. yetmiş iki. Şimdi mal kırktı elli sekiz oldu. altmıştı yetmiş iki oldu. Bu ikisini toparlıyorum tekrar. elli sekize yetmiş ikiyi toplarsam da yüz otuz oldu. Başlangıçtaki malın tamamı yüzde yüzdü. Şimdi oldu yüzde yüz otuz. Yani artış yüzde otuzluk bir artış var diyorum.